Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun yepyeni muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun en muhteşem ve en özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, yepyeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.